Rumlar Ortaköy'de Yahya Efendi'ye Hırsız Aziz derdi. Çünkü gönülleri İslam'a çelip çalardı. Kosta adında bir Rum kaptan vardı. Şarapçılıkla uğraşır, içkiyi elinden bırakmazdı. Ama Yahya Efendi'yi gördüğünde saygıyla eline kapanırdı. Bir gün Marmara'dan Ortaköy'e şarap taşırken fırtına patladı. Kosta ölümle burun buruna geldi. Çaresizce Yahya Efendi'ye seslendi. Aziz Yahya, elimden tut, sana bir küp şarabım feda olsun. Fırtınadan kurtulup köye vardığında Yahya Efendi ve dostlarını mahzeninde buldu. Bir söz attın denize. Tut bakalım sözünü, dedi Yahya Efendi. Kosta en özel şarabını sundu. Fakat bir mucize yaşandı. Yıllanmış şarap nar şerbetine dönüşmüştü. İşte evliyaların sırrı akıl ermez ama gönüller bilir.